Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Fransızların yok dediği maden Türkiye'nin en büyük kozu olacak. ABD'nin yumuşak karnı. Eskişehir'de keşfedilen 694 milyon ton nadir toprak elementi rezervi, Türkiye'ye milyarlarca dolarlık ekonomik katkının yanında stratejik olarak da büyük bir katma değer sağlayacak. Yüksek teknoloji üretmek için olmazsa olmaz olan NTE'ler için dünya şu anda Çin'e bağımlı durumdayken, Türkiye'nin rezervi dünyanın 1000 yıllık ihtiyacına cevap verebilecek kapasitede. Türkiye başlattığı milli enerji ve maden politikasıyla saklı kalmış potansiyel kaynakları gün yüzüne çıkartmak için adeta seferberlik başlattı. Öyle ki bu seferberlikle beraber Türkiye maden çeşitliliği açısından dünyada 8. sıraya yükseldi. 1935-2002 tarihleri arasındaki 68 yıl boyunca 3,7 milyon metre olan sondajlı maden arama çalışmaları 2003-2022 arasında 8,3 milyon metreye çıkartıldı. Bu çalışmaların başarı sonuçlarından birisi ise Eskişehir'in Beylikova ilçesinde bulunan 694 milyon ton nadir toprak elementi rezervi oldu. Eskişehir'deki NTE arama çalışmaları 1950'li yıllara kadar uzanıyor. O dönem bölgeye gelen Fransız araştırmacılar rezervi görünce Türkiye'ye bir teklifte bulunuyor. Türkiye'nin hava yolunu, karayolunu biz yapalım, karşılığında madeni bize verin. Fransızlar bu teklife red cevabı alınca ise burada maden yok raporu tutup dönüyorlar. Yine aynı yıllarda ABD'li araştırmacıların da sıklıkla bölgeye geldiği biliniyor. 2022 yılında ise Türkiye o bölgedeki yok denilen rezervi kendi imkanlarıyla gün yüzüne çıkararak pilot üretim tesisinin inşasına başladı. Dünyanın 1000 yıllık ihtiyacına cevap verebilecek kapasitede olan bu rezervi işlemek için kurulan tesis 2023'te hizmete girecek. Pilot tesiste ilk etapta yıllık 1,200 ton yıl üretim yapılacak. Uzmanlara göre ise Türkiye NTE madenini çıkartıp uç ürün ihtiyacına başlamasıyla ekonomik ve stratejik açıdan çok farklı bir konuma yerleşecek.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.